E, Esitaş'ın Endonezya'da bir fabrikası var. E, aynı zamanda bu Endonezya'daki fabrikada da Freedom E R P programı kullanıyorsunuz. Tabii orada e, İngilizce versiyonu var.
Hı hı.
E, oradaki yurt dışındaki tedarikçilerle bir uyum, bir entegrasyon konusunda bir sıkıntı yaşıyor musunuz?
Bu geliştirilebilirlik sayesinde e, temel teknolojinin üretmiş olduğu bu yazılımı esitaş Elektrik e, tamamen kendine özgü bir hale çevirdi. E, işte ekranlarını değiştirdi. E, işte bunu İngilizceye çevirerek yaptı. E, dolayısıyla e, yine burada programın e, gerçekten e, çok geliştirilebilir e, olduğu ortaya çıkıyor. E, tabii Endonezya'da e, programı yaklaşık iki yıldır kullanıyor. E, bu iki yıl içerisinde onlar da e, yine bu tarz bir program kullanıyorlardı. E, iki yıl içerisinde yaklaşık bir yıl e, replike gittiler. Yani e, her iki programı da aynı anda kullandılar. Bu yıl itibariyle onlar da e, tamamen e, E R P'ye geçiş yaptılar, Freedom E R P'ye.
Hı hı.
Tabii tedarikçi tarafında olsun, e, satış tarafında olsun, e, ülkenin e, size sunduğu o yasal e, mevzuatlar çok farklılık göstermiyorsa, ki Endonezya'da çok göstermedi, e, program e, uyumlu.
Hı hı.
E, yani bu yasal süreçler, yasal e, mevzuatlar aykırı değilse e, E R P'nin kullanımına, işte K D V'li vesaire e, uygun e, olursa çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz ki e, tedarikçi tarafında olsun, e, yine e, Türkiye aslında Endonezya'nın, e, Türkiye'deki esitaş Elektrik firması Endonezya'nın ana tedarikçisi gibi düşünülebilir.
Hı hı. Hı hı.
Yine burada Freedom E R P'nin bize sunduğu tedarik net sayesinde e, işte internet üzerinden e, satın alma siparişlerini de buraya gönderebiliyorlar.
Hı hı. Evet.